Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bu dersimizde harflerin isimlerini göreceğiz. Harflerin detaylı çıkış yerleri, mahreçleri, nasıl okunması gerektiğini sağ üst köşede kartlar bölümüne bırakıyorum. Oradan detaylı izleyebilirsiniz. Dikkatinizi çektiği üzere bazı harfler kırmızı renkle yazılmış. Kırmızı renkle yazılan harflerimiz daima kalın olan harfler. Tabi diğerlerinin hepsi de ince değil. Yani bunu şimdiden belirtelim. Kırmızılar her zaman kalın olan harfler. Bir de Ra harfimiz var. Üstün ve ötrede kalın olarak okunuyor. Aynı diğer kırmızılar gibi. Esrede ise ince okunuyor ve diğer bazı hallerde de gene ince okunuyor. Dolayısıyla bu kırmızı renkle alınmamış. Niçin? Çünkü incede okunabildiği için. Aynı şekilde bir de Allah lafzındaki lam da bazen kalın bazen ince okunuyor. Onlara da ileriki derslerimizde değineceğiz inşallah. Videoya dokunursanız orada bölümler belli olacaktır. Video üzerinden istediğiniz bölüme geçebilirsiniz. Harflerin isimleriyle başlıyoruz. Elif, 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 B, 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 T, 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 S, S harfi peltektir. Diğer peltek harfler ise Z ve Z harfleri. Bu üçü de peltektir. Peltek demek dilimizi dışarı çıkartıp üst dişlere temas ettiriyoruz. En fazla dil ucu S'de dışarı çıkıyor. Onun bir gerisinde Z harfi, onun bir gerisinde de Z harfi. Bu da peltek ve kalındır. Bu harfleri de okurken dikkat edelim. S, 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 Cim, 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 H, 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 Dal, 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 Zel, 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 Ra. Bu ikisi ayrı harflerdir. Yani ikisi de Ra harfi yan yana yazılmış. Ra, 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 Z, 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 Sin, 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 Şın, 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 Sad, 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 Vad, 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 B, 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 Z, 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 Ayın, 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 Gayın, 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 F, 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 Kaf, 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 Kef, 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 Lam, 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 Mim, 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 Nun, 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 Vav, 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 He, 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 Lam elif, lam elif. Böyle bir müstakil harf yoktur. Birinci çubuğu lam, ikinci çubuğu eliftir. Ondan dolayı zaten lam elif deniyor. Bazen ikisinde de hareke olarak gelebilir. Dolayısıyla ikisi ayrı harftir. Lam elif. Y, Y, Y.